Kuzey Kore ne yapıyor?
Efendim kendisi füzeyle gelmeyi denemiş de füze başka bir yere e, çakılmış. Oradan tekrar uçmaya çalışıyor şu an. Füze adam.
Merhabalar.
Ee, sevgili Kim Jong, acaba e, siz Kore'ye mi saldırıyorsunuz yoksa benim kulağıma yanlış bir duyum mu geldi? <laughs>
Kore no saldırmak biz. Biz sizin dili az buz bilmek.
Ee, Kuzey Kore e,
Ee, ama, amacımız birleşmek Kore'de.
e, hayır, e, onlar tamamen bağımsız bir devlet statüsündeler şu an. Ve sizinle
No bağımsızlık.
atom bombam var, kafana patlatırım ha.
Bizde de olmak atom.
Bizde antibalistik füze savunma sistemleri de var.
Bizde olmamak antibalistik.
Güzel. Eğer ki saldırırsan ki Kore'ye, senin de savaşmak durumunda kalıvereceğim.
Niye anlaşamıyoruz biz?
Niye anlaşamıyoruz? Çünkü Güney Kore bizim için ticari olarak çok zengin bir bölge.
Senin olsun.
Biz demokratız. Biz az böyle şeyler kullanmıyoruz biz. Eğer saldırırsanız NATO'nun bir müttefikine saldırdığınızı unutmayın. Hen efendim.
Efendim, NATO demişken.
Heh.
Orana, ora dahil değil.
Sizinle görüşmemiz vardı ama bekliyoruz. Kim yok da görüşmemiz ne zaman gibi biter? Ya da burada durmamız uygun mudur?
Şimdi biter. Hemen hemen ben söyleyeyim.
Şimdi bitti görüşme. Nükleerler konuşacak.
Saldır ne? <laughs> Lan!
Eğer NATO'nun bir ülkesine saldırmış olursanız bizim de size savaş ilan edeceğimizi dolaylı yolla
NATO yok.
Majör NATO Elay bu.
ama
NATO müttefiki o.
NATO diye bir şey yok. Görmemek biz NATO.
NATO.
Atmak nükleer, olmak barış.
Sen efendim Sayın Clinton ne diyor bu adam?
Vallahi kendisini keşke paralelden nükleer bombayla tehdit eden bir adam nükleer bomba atsaymış. Öyle yorumladım.
Biz gitmek, görüşmemek sizle bir daha.
Evet.
Bay bay.
Sen gitmek bir daha geri dönememek. Görürsün.